M V P'yi de görüyorsunuz lütfen.
Justice M V P oldu.
Lütfen.
Oh yeah.
Azıcık oynamışım da kusura bakmayın.
<laughs>
<laughs> VenJust kanalına hoş geldiniz. Bugün Marvel evrenindeyiz. Bu sefer film evreninde değil, oyun evrenindeyiz. Marvel Rivals'la karşınızdayız. Cem ve Gaye var. Oyunu deniyoruz. Birkaç defa denedik. Ee, oyun mekaniğine biraz göz attık birlikte. Ee, güzel bir oyun olmuş diyebiliriz. Sizin de fikirlerinizi alalım.
Hello.
Hello.
Ya kısacası bu tarz bir oyun, hatta birkaç oyunumuz vardı zaten.
Aynen.
Overwatch.
Aynen.
En başta Overwatch.
Ee, aynen. Paladins miydi?
Aynen, Paladins ücretsiz olan versiyonu.
Yani Paladins, aynen. Ki güzel de ya bu tarz oyunlar çok böyle fa- fast pace mi deniyor? Hızlı, böyle çok hızlı bir süreçte direkt gelişiyor.
Evet evet. Hı hı.
Aynen. Ya bu çok seri. Çok o yüzden benlik oyunlar değil ama ben daha çok böyle yavaş gelişen S and D, Search and Destroy şey işte bomba kur, bombayı plant et, sonra bombayı çöz.
Ne?
O tarz ama yine güzel çünkü hani çeken bir tarafı var.
Aynen.
Yıllarca izlediğimiz karakterler falan oynuyorsun yani böyle çocukluğumdan beri izlediğim Spider-Man'i görüp oynamak isteyip çok kötü oynasam da hani böyle o, <laughs> o mutlu.
En azından o karaktere bürünmek.
Ama en azından Spider-Man olabilmek.
Evet, evet, o, o öyle bir tatlı hissettiriyor yani. Bir de mesela yani ufak garip bir bilgi olarak Black Widow'u güzel yapmışlar. Öyle işte. <laughs> Ya ben
<laughs> Black Widow'u hemen gösterelim.
Deneyin, denettirin.
yani öyle ekstra bir bilgi vereyim. Black Widow'u oynayabilirsiniz. Ya da arkadaşlarınızı oynatıp karaktere de bakabilirsiniz.
Bu nasıl bir fantazi şimdi?
<laughs>
Neyse pardon. Tamam. Biz ben oynayalım mı?
Aynen kız Black Widow.
Seriden. Yok.
Hocam siz Black Widow oynayın. <laughs>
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 Ben support oynayacağım.
Bir bakalım nasılmış.
Arkanızdan ayrılmam. Asla.
Bir de oyunda kısaca bahsedeyim. Şöyle bir şey var. Hero'lara tıkladığınız zaman e, bir team up göreceksiniz.
Yes.
Yetenekler.
Yetenek update'i.
Birlik olma yeteneklerinde hemen aşağıda.
Heh, birlik olma yetenek. Team up diyorum da Türkçesini <laughs> şey yapamadım. Burada e, birlikte alacağınız kombolar var takımla birlikte. Bunları alırsanız e, bu komboları yapabiliyorsunuz. Yani pasifler çalışmaya başlıyor ve e, yetenekleriniz artıyor aslında bir nevi.
Yani bu üçlü hero'yu alırsanız hasar azaltma vesaire gibi her komboda farklı e,
Ya ekstra.
Aynen, her her hero'nun yeteneği ya da işte özellikleri farklı olmuş oluyor.
ekstra şeyler veriyor. Ability Skill'ler veriyor. Evet.
Bunları girip bakabilirsiniz. Zaten ücretsiz oyun.
Aslında ya gerçi komboları şey ya bildiğiniz ya da aynı bölümlerden aynı yan yana gelmiş karakterler combo oluyor ya da aynı tarz karakterler, mesela Punisher tek takılan bir karakter. O yüzden Punisher'ın bir takım içerisinde olmadığı için kendi şeyinde buradaki kombosunu şöyle yapmışlar.
Hı hı.
Punisher'a benzeyen mesela Winter Soldier, tek takılan asker, bu tarz.
Aynen.
Ve mesela bunların support üçlü grubunda kim vardı? Rocket Raccoon. Rocket Raccoon'un da ben başlatayım bu arada bir yandan.
Evet. Rakun.
Başlatıyorum.
Okey.
Aa,
Şöyle Rocket Raccoon'un da olayı işte silah ve e, bu tarz şeylere e, ne deniyor? Sıkış hızı veriyor işte yani daha hızlı sıkıyorlar.
<laughs> Sıkış hızı.
Silahları sıkış hızı.
yetenek hızı gibi <laughs> düşün, sıkış hızı.
Sıkış. Ya yetenek hızı diyeceğim de yetenek de skill değil silah.
Yetenek de değil aslında. Aynen.
Evet evet.
Ya
Heh.
Skill hızı vermiyor ama
Pick your hero.
<clears throat>
Or villain.
silah
I'm not
Marvel'da
hızı.
judging.
en zor olan şey zaten ha ha mı?
Atış hızı diyelim biz ona.
<chuckles> Atış hızı ya.
<laughs>
Sıkış hızı.
<laughs> Rakun sen alıyorsun değil mi Cem?
Aa, aynen dur bakayım ben Raccoon'u aldım hatta. Sıkış hızı yapayım biraz.
Göster arkadaşlar.
Arkadaşlar Groot'a biraz bakmıştık. Yani grupta birlikte neler güzel olur diye birlik olma. Bir el oynadık.
Ha aynen.
Güzeldi, bayağı güçlüydü. Bakalım şimdi nasıl olacak?
Evet.
Biz bu komboyu seçtik şeyden dolayı. Bu arada komboların hepsi pasif değil. Bazen aktif skill'ler veriyor size.
Evet.
Mesela e, dediğim o üçlü komboda eğer roket kullanan
Ha evet.
thirty seconds before you attack.
bu karakter support oluyor.
Get ready.
Rocket Raccoon. Bu karakter diğer iki Punisher ve Winter Soldier'a mesela sıkış hızı üstüne bir de
What manner of creature are you?
Bak böyle kafasına
Strange
ne veriyordu?
binebiliyor.
allies this war has brought together.
Şey veriyordu ya. A, galiba Unlimited Ammo mu veriyordu?
I wear white for a reason. I want the bad guys to see
Değil mi?
Galiba öyle bir şey veriyordu.
Hani öyle bir şeydi belli bir süreliğine böyle tak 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 sıkıyorsun işte durmadan.
Evet. Daha kaç? yüz, yüz dakika
The battle starts in five,
En
falan işte oyuna girip çıktık.
four, three, two, one.
Anca hero'ları falan okuduk.
All you need to do is capture the mission area.
yüz dakika olmuş bu arada. Yani bir iki saatlik oyunumuz var.
Got it?
O yüzden bize tam hakim değiliz hero'lara.
As long as I am worthy, I will raise
Tamam.
Her ne kadar filmlerden hakim olsak da.
Mjolnir in defense of what is right.
<clears throat> Yani az çok ne yapabileceğini kestiriyorsun ama.
Our adversaries gather. Don't send squids to do your dirty work.
Double K O! Looks like the mission area is yours to capture now. The mission area is yours!
We have triumphed, friends.
Şimdi burada ne yapıyoruz? Defend Eldritch Monument.
Vengeance is served.
Defend. Hı hı. Aynen Overwatch mantığı.
Burada biz defans. Karşıda kimler var? Mesela galiba Black Adam mıydı o?
<clears throat>
Karşıda da şey var.
Groot var karşıda. Köpek balığı var. Aynı komboyu yapmışlar sanırım ya.
Köpek balığı var.
Power of the moon.
Yok onlarda roket yok.
Yok combo aynen roket yokmuş.
Mantis var.
Those guys are about to shoot at us.
Vuramıyorum ki hocam. Kimseyi görmüyoruz şu an.
Şeye, objektife odaklandım ya.
Bekle bir yandan vurayım, adamlar yavaş yavaş yaklaşıyor.
You've captured more than half of the mission area. Keep going.
Nereye gittim?
Şu soldakine hocam. Adam Gaye ablayı öldürey.
Bekle beni be.
Bizi de öldürey.
Buradayız ve burada.
Ben de öldüm.
<clears throat>
Bak bundan dedim. Eğer çok sayıda sıkışı böyle sıkıştırırsanız bize beş olup bir anda gelirler.
Evet evet.
Uzaktan dürtebileceğimiz kadar dürtmemiz lazım. Hop.
Skill'lere de tam hakim değilim de.
Abi adam base'e geldi base'e. Beni öldürecek diye.
Orada anladığım kadarıyla ben bunu ateş ediyorum ama kalkanı tuttuğu zaman mermiler sekip bize geri geliyor ya.
Ulti boşa gitti ya.
Hocam beş kişinin arasında bir kişiye vuruyoruz ya. Azıcık safe oynayalım.
Çıkamadım ki.
Girmemeliydik ki. Hayatımı beni sizin üst
Çıkamadım.
Their team's capture progress has passed the halfway point.
ensenizden aldılar. Te- tekme tokat dövdüler arada. Hiçbir şey anlamadım. Çıkamadım da içeriden.
Sen gel bakayım şöyle.
<laughs> Tam olarak onu yaşadım ya.
Be swift.
Hoppa.
I'll patch you up. Be strong. Hey, T! Enjoy the amplifier!
Control seized!
Ha, buradan bana açı verin. Çok sağ sol yapmayın. Şuradan sıkayım. Hocam duvara duvarın arkasına durmayın da şey yapayım, göreyim.
Area's almost yours!
The culling turret is destroyed.
Hı.
Crazy castle. Squids! Someone scratch my back. I'll patch you up.
You'll have to keep fighting until we have a winner. We are undefeatable!
Öl la hadi la. Başlayacağım şimdi Kaptan Amerika'sına ya. Kuruyorum kalkanı şimdi. <laughs> Güçlüymüş ya. Ka- Tank bile değil Kaptan Amerika.
You'll have to keep fighting until we have a winner.
Evet. Hop o da öldü. Çok iyi.
Ay, o kadar hızlı ilerliyor ki konuşamıyorsun bile. O yüzden ben böyle hızlı oyunları daha çok seviyorum. Mesela LoL'de giriyorsun, ana avrat sövüyor. Burada yazacak vakti yok. Sövse bile. O yüzden benim daha çok hoşuma gidiyor Cem'in aksine.
<laughs> Hmm.
thirty seconds before you attack. Get ready.
Arkadaşlar bu arada denemek istediğiniz komboları da yorumlarda belirtebilirsiniz.
The winds may not be blowing in our favor, Eric.
Onları da deneriz. Yani denememizi istediğiniz. Onları yazarsanız onları da deneriz, çekeriz.
Be careful. There are some forces that even I cannot alter.
Oynarız gibi duruyor ya.
Bence de yaparız.
The battle starts in five, four,
Biraz zor çarlar var, onları öğrensek.
Aynen.
three, two, one.
Daha güzel kombolar da yapılır. Bu-
All you need to do is capture the mission area. Got it?
Benim ultim var bu arada, sakladım. Zaten alıyoruz diye.
Okey. Benim de gelmek üzere doksan dokuz geldi. Ben Thor hastasıyım. Thor'u daha güzel bir şey bekledim de beklediğim gibi değildi aslında ama güzel bir oyunu.
Looks like the mission area is yours to capture now.
Hocam o kadar girmeyin. <laughs> Ben ensenizdeyken o kadar girmek gerek yok.
Yok oldu. İşte o ortam yok işte.
Önce ben ölüyorum.
Bir kalkan mı basıyor?
Kalkan basan da var ya.
Da şey yapmaya çalışıyorum da.
Ben yerde oynayayım bir süre.
Neredesiniz siz? Bir öldüm. Gözlerinizin önünde.
Hadi artık.
Your team's capture progress has passed the halfway point.
Sanırım komboyu değiştirebiliriz şu an çünkü takımdaki bizim dışımızdakiler de şey yapmıyor. Gariptir ki normalde böyle oyunlarda herkes duelist oynar.
<laughs>
Bizim takım da healer alıyor, tank alıyor üstüne. Takımda hasar çıkmıyor şu an.
Aynen.
Aynen.
Ben de anlamadım olayı. Buradan düşebiliyoruz. O yüzden çok yaklaşmıyorum ben buraya. Arkadan dolaşabiliyor muyum acaba ya?
They've almost got it! A nice deep freeze. We are under.
Kır bizi.
You'll have to keep fighting until we have a winner.
Judge, jury, executioner!
It's the grand finale.
Arkadan dolaşsam şöyle çaktırmadan.
I like the cold.
Vur artık.
Vurdum canlar alabilsene.
You'll have to keep fighting until we have a winner.
Yani
Overtime'dayız.
değişik bir şeylere mi geçmek lazım?
Ama gelen yok.
Ama dediğin gibi <laughs> ilginç bir şekilde kimse hasar almıyor ya. Yani hasar ver- verecek hero almıyor. <laughs> Support alıyorlar.
Ben şimdi geçmek zorundayım şu an. Bir değiştirelim, ne yapalım?
Değiştirelim.
Şey yapabiliriz. Bir tane daha konuşmuştuk combo. Ben
Punisher kombosu mu?
aynen. Siz Punisher mı Winter Soldier mı alıyorsunuz?
thirty seconds before you attack.
Punisher alayım ya.
Get ready.
<clears throat> Basit baya.
I'm not I am I'm not a hero.
Winter aldım. Gaye abla da aynen öyle.
Only cowards see shades of
Dur bakalım.
Tamam. Rakun oldu o da.
gray.
Nice.
Size şimdi bundaki komboda
Z basacağım size.
yere bir şey bırakıyor aynen Z ile.
I like the future.
O da bize durmadan hop ben çarı değiştirememişim ama.
It has kick-ass ordnance.
Başkası mı oynuyor? Hı.
The battle starts in five, four,
Aa, evet.
Nerede?
three, two, one.
Yok yok oynam. Ha tamam şimdi alabildim.
Hı hı.
All you need to do is capture the mission area.
Seems Hydra has twisted metal in ways I...
Got it?
These dooms still hide themselves behind metal masks? The fools.
Be your best self.
Ah, here they are now. Namor's got some extra hell. Smoke screen! Leave them to us! Assemble! Need some ranged firepower.
Looks like the mission area is yours to capture now. Double K O!
Born again!
That's three! Wow!
Öldün kral öldün.
You did real good.
Z'yi koydum oraya.
Aa, hepimizi yuttu vallahi.
Yani.
I like the cold.
Ay aşağı düştüm. <laughs> Çok iyiydim ama map'i de bilmediğim için aşağı düştüm.
I like the cold.
Ben de aynı şekilde aşağı düştüm.
Vallahi
<laughs> Map'i de bilmediğimiz için arkadaşlar.
Ah kaçamadım ya. Yani aynen yine
kötü.
Control lost!
Benim ultim geldi.
benim de ultim geldi. Ben benim ultimin ne yaptığını bilmiyorum.
Smoke up!
Be strong together.
Z var mı abla?
Attım şöyle Z.
Var.
Yukarıda bak.
You did real good, Furball.
Ama hayır.
Hakan buradaydı da.
Double K O!
Judge, jury, executioner!
otuz saniyesi var.
That's three!
Yani.
Night night, Mo.
That one hurt. Be your best self. Control C! A nice deep freeze.
Need some ranged firepower. Thanks for the target practice, Namor.
Ben yardırıyorum Şurada.
Here they come. Namor's subjects are tenacious. I'll give them that. You're welcome.
Double K O! A nice deep freeze. You've captured more than half of the mission area.
Öndeyiz yüzde elli. Nice.
Keep going. I don't have to be center stage.
For mutant kind!
Battlefield ready again.
Namor let in some party crashers.
Kaptan Amerika.
Macera dolu.
I suck.
Need some ranged firepower.
Neredesiniz? Siz Z atacağım ama.
Direkt adamların base'ine dayandım oğlum.
Aha.
Aynen aynen. Çıkartma hocam.
Bad choices have bad consequences.
The area's almost yours.
O çok güçlü bu arada. Tak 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 ve çok vuruyor benim çar.
Aynen.
There's somebody needs a bullet.
Z ile beraber.
It seems we have company.
I suck.
Namor's got evil squids now. Seriously? Out of sight! Battlefield ready again.
It's the grand finale.
Bana koşuyorlar.
You'll have to keep fighting until we have a winner.
You don't want to become
Nice nice aldık.
I don't have to be center stage. Be strong together.
Aldık az.
Nice. G G. Bu combo iyiymiş. Bu komboyu daha çok sevdim ben.
<laughs> Evet.
Evet.
Daha efektif.
Super Soldier Factory.
Ağzına ağzına vuracaksın işte.
Aynen öyle. Ne gerek var? Tükür, yala yut falan. Garip garip.
Aynen. M V P'yi de görüyorsunuz lütfen.
Justice M V P
Lütfen.
Oy ya.
Azıcık oynamışım da. Kusura bakmayın.
<laughs>
<laughs> Kendime de vereyim. <laughs>
Highlights. Oy Gaye abla highlights'a, highlights'a çıkmış.
Önemli anlara bakalım. Evet burada.
Need some ranged firepower.
Burada bayağı combo yaptım. Yani seri beş kişi falan aldım ben.
Down and out.
bir, iki,
şeyi açmış.
Never thought I'd have to take Cap down.
üç, dört,
Adam vuruyor.
I want that gun. You did real good, Furball.
almost beş.
Ne yaptık şimdi?
Ha, kime tıklarsan onun highlights'ını izliyorsun.
Ha, paylaşılabiliyoruz. TikTok'a şey vermişler bu arada.
Allah Allah.
Nice. Arkadaşlar TikTok hesabımızı da takip edebilirsiniz. Orada da varız. Böyle anları paylaşabiliriz bence. Mantıklı.
Bence de.
İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kısa bir video oldu. Ee, ilerleyen zamanlarda yenisi gelecektir. Biz sevdik. Yalan yok. Biz daha oynarız bunu. Siz de ist-, iste-,
Ne izliyorsun abi? Konuş artık.
cümle kuramadım.
Cümlem tükendi.
Cümlelerim tükendi. Fiili olan arkadaşlar yoruma fiil bırakırsa ondan <laughs> cümle kurabilirim. <laughs> Oynamamızı istediğiniz hero'lar varsa, kombolar varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Onları da deneriz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye.
Bye.
Bye bye.